Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Halka arz hisselerimizde tavan serisi 3 halka arzımızın ikisinde devam ediyor. Bor şekerde belki bir toparlanma olabilir arkadaşlar. Beklentimiz yüksek ondan hala. Bakalım, takip edeceğiz. Arkadaşlar, Oba makarnacılığın tavan tablosunu şöyle bir sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz bugün sabah saatlerinde sonuçlar açıklanmıştı. 15 lot 588 TL'lik bir dağıtım oldu. Ve işleme başlama tarihinde de bir önceki videomuzda sizlerle paylaştık. Cuma günü işleme başlıyor Oba Makarna arkadaşlar. Şöyle bir tavan kazanç tablosuna bir bakalım ne kadar kazanabiliriz. Arkadaşlar 15 lot üzerinden ana paramız 588 TL. 3 tavan gitse 194 TL kar bırakıyor. Ana parayla beraber 783 TL yapıyor. Şimdi yeni gelen halka arzlarımızın tavan serisi gayet güzel gidiyordu. Bor şekere kadar. Bor şekerde 7. 6. 7. tavandan sonra bir artık satışlar başlamıştı ama diğer halka arzımız Patek'te halen yeni gelen kap haberleriyle beraber performans çok güzel. 6. 7. tavandan sonra biliyorsunuz ana parayı ikiye katlıyorduk. 7 tavan gitse Oba makarnacılık 588 TL kar bırakıyor. 1147 TL oluyor ana parayla beraber kazancımız ve 8. tavandan sonra ikiye katlayıp geçiyoruz. 673 TL kar, 1261 TL oluyor ana parayla beraber. Düşünebiliyor musunuz? Ben bu karla sıfır maliyetli Ekos Teknoloji'de biriktirebilirim. Ben bu karla ana parayı çekip sıfır maliyetli Oba makarna da yapabilirim. Sizin için de konuşuyorum. Siz de bu şekilde uzun vadeye geçiş yapın arkadaşlar. Şuradan aldınız 8 tavan gittiğini düşünelim Oba makarnanın. Aldınız 673 TL karı, ne yapacaksınız? Gidip orada burada harcayıp çarçur edeceğinize uzun vade ya Oba makarnacılıkta ya da seçtiğiniz farklı bir hissede uzun vade eklemeler yapın arkadaşlar. Deyin ki kendi kendinize haydan geldi huya gidecek. Bari burada sıfır maliyetli hisse biriktireyim diye uzun vade finansal özgürlüğünüz için bence güzel bir proje olabilir. Gelin bize katılın. Farz edelim ki Patek gibi güzel bir kap haberi attı Oba makarnacılık. 10 tavanı geçer mi? 11 tavanı geçer mi? 12 tavan yapmış bize halka arz bilgiler profili sağ olsun. 12 tavanda 1258 TL kar bırakıyor arkadaşlar. 12 tavanda. Ana parayla beraber 1847 TL yapıyor. Niye olmasın? Geçmişteki halka arzları şöyle bir hatırlayın. Astorları hatırlayın. Ekos Teknoloji'nin gidişatını hatırlayın. Tarkim'i hatırlayın. Kötü müydü arkadaşlar? Umuyoruz daha iyi olur. Umuyoruz daha güzel yerlere gider. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Daha güzel halka arzlarımız en azından GYO sektörü değil. En azından şu yılbaşından önce gelen GYO sektörleri küçük yatırımcıyı üzmüştü. Arz fiyatının altına sarkmıştı. Halen arz fiyatının altında kalan Avrupa Kent var, bir Sur GYO var. Bunlar nasıl kendini toparlayacak hala anlamış değiliz. Bakalım, takip edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.